Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da öğrenim seviyesi aralığı bilgisi eşleştirilemedi ne demek ve bu mesajdan nasıl e, kurtulabilirim, bunu düzeltebilirim? Bu sorulara siz değerli izleyicilerimizle birlikte yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Öğrenim seviyesi yani meslek bilgisi sizin İşkur'da başvuru yapmak istediğiniz kadrolardır. Başvuru yapmak istediğiniz kadrolara özgeçmişinizi eklemeniz gerekiyor. Bunun için önce İşkur e-şube sayfasına giriş yapıp kendi profil bölümünüze tıklamanız gerekiyor. Yani öğrenim seviyesi aralığı bilgisi eşleştirilemedi. Yani sizin başvurmak istediğiniz meslekle sizin öğrenim seviyeniz ve bunun aralığı e, konusunda çekinceler var demek. Yani ya öğrenim bilginizi tam olarak girmeniz gerekiyor ya da o meslek için, o pozisyon için başvuramayacağınız anlamına geliyor. E, Alo yüz yetmiş arayabilir ya da e, İşkur müdürlüklerini bu konuda ziyaret edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.